Ali Rıza bir efsane. Eski günlerdeki gibi intro. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bir tane oyun buldum. Ee, herkese selamlar bu arada. Abi oyun çok sarıyor gerçekten, videosunu çekmek istedim. Deneme amaçlı. Ee, oyunun ismi açıklamada var. Şu an <laughs> ismini bilmiyorum. Abi live bodycam mi? Bodycam mi? Ne bir şey diyeceğim. Abi felaket sarıyor. Bir e, askerin gözünde e, savaş anı. Çok da güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim abi açıkçası. Ha, Live Lens diye müthiş bir oyun abi. Ne oluyor? Beni niye vuruyorsunuz? Beni niye vuruyorsunuz? Beni vurmayın. Aa, bana vurmayın. <laughs> Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. <laughs> Abi çok güzel lan. Geber. Vaa. Sis atma lan. Sis atma. Sis atma. Aa, arkadan vurulduk. Oğlum çok iyi lan. Sis atma lan. Aşırı iyi lan. Buradan silahlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Buradan mesela yakın şey koyabiliriz. Victory to Bridge, bu botlar kazandı diyor. Arkadaşlar garip bir oyun. Garip oğlu garip yani. Ee, zombi var. Zombies. Şunu deneyeceğim bir de. Burada botlar istediğimiz gibi şey yapabiliyoruz. Ha, bu yok, bu olmaz. Bu şey. Burada böyle botlar istediğin gibi şey yapabiliyorsun. Villa var. Villayı bir deneyeceğim abi. Oyunun sesini bilerek açmadım. Çünkü niye biliyor musun? Hiç susmuyorlar. Sürekli çatışıyorlar. Ve çok can sıkıcı abi o. Yani odaklanmam bozulur. Hmm. Silahını özelleştirdi. Bunu özelleştirmeme izin vermiyor. Bomba var. Hazırız asker. Arkadaşlar yani askere giderseniz böyle hissedeceksiniz abi herhalde büyük ihtimalle. Eğer savaşa giderseniz. Aa. <laughs> Asker... Ay pardon, kendi askerim vurdu. <laughs> Buradayım asker. Asker buradayım asker. Öl artık öl. Kim sis atıyor ya? O sis atanın ben var ya. Yani arkadaşlar C S, C S bunun yanında şey kalmış yani. Yetim kalır yetim. <laughs> Öldürdü. Gördünüz mü, öldürdü. Yetim kalır yetim. <laughs> Kafadan gitti. Abi çok iyi ya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Savaşın ortasındayız abi. Evet arkadaşlar. Böyle gidelim abi. <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Aşırı zevkli lan arkadaşlar. Buradayım kardeşim. Bana sıkıyorlar, geliyorlar. Var mı arttıran? Oğlum çok zevkli lan. Ah! Ah! Abi değişik modları da var. Değişik modları da var oyun. Mükemmel lan oyun. Mükemmel oyun, mükemmel. Değişik modları da var. Aşırı zevkli oyun lan. Oğlum çok iyi lan. Böyle kafa dağıtmanla gireceksin abi böyle. Pat pat pat. Kafa dağıtmanla gireceksin <laughs> böyle. Müthiş bir şey oğlum. Aa, mermi bitti, mermi bitti, dur.
Bir de bunun e, orta çağ olanı bulacak. Ama aa, her yerime sıktı adam, öldürdü beni. Abi en çok ben şeyden çok korkuyorum biliyor musun? Çaresizce ölmekten abi. Buradan e, silah değiştirebiliyoruz. Böyle manyak bir silah alabiliyoruz abi. Hatta ucuna susturucu takabiliyoruz. Garip bir... Mesela bu silahla oynayalım bakalım. Evet, öldü arkadaşlar, görüyorsunuz. Sis atıyor, sis atıyor. Atmasan olmuyor mu? Bunlar bizim askerimiz büyük ihtimalle, pardon. A, a, yanıma gelmiş. Dediğim gibi oyunun sesi aşırı berbat. Ses konusunda gerçekten berbat. Ses açmadım bilerek. Oyunu beğenmişsinizdir abi. Live Lens diye geçiyor. Bakarsınız. Reklam değildir zaten bu yaptığım şeyler. Tamamen kendi ee, tamamen kendi money, money kendi bütçemle kendi bütçemle aldığım oyunlardır. Haberiniz ola. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.